Hepinize merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte. Şöyle şu kaptan ben bir şeyler hazırladım. Şu an ne olduğunu yani ben hazırlamadım. Çünkü ben hazırladım. Ne olduğunu pek bilmiyorum. Yani unuttum ne kattığımı. En son bilmiyorum, sabun, deterjan, su, su ve su. 3 tane suyumuz var. Şimdi bakacağız. Ne olduğuna bu kapta bakacağız. Ve bununla ilgili iksir yapacağız. Bir dakika, şimdi ben kesmek için şöyle getireyim makas. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar, şimdi burada makasımız var. Neyse, pek uzatmadan başlayalım. Şimdi ben bir dakika, kamerayı pek çekmedim. Şöyle çekeceğim. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi şunu şurada yapmaya karar verdim. Heh, tamam. Şimdi ilk önce ben şundan başlamak istiyorum. Bakın arkadaşlar, şu kadar şeyin içinde. Hangisinden başlasam? Tabii görünmedi az önce. Şu kadar şeyin içinde dedim. O yüzden şimdi ben size elimle göstereceğim. Gördüyseniz de artık göstereceğim. Bir dakika. Ha, tamam. Şöyle turuncumuz var. Şöyle, şöyle. Ama en şişi şu. Şundan çok korkuyorum. Belki patlar. Şundan başlayacağım. Ya da şundan başlayalım. Bu daha inik. Ve şunları alalım. Şimdi bunu kesiyorum. Evet. Ne çıktı? Su. Arkadaşlar su. Bakın. Pembe mi? Oha, su pembe. Başka bir şey mi ya bu? Su pembe çıktı arkadaşlar. Neyse, şuraya atayım ben. Yani şuraya katayım. Neyse, şimdi hangisinden? Şimdi diğer pembeden başlamak istiyorum. Çünkü diğerlerinin hepsi çok şişik. Bu arada arkadaşlar bir tane turuncu vardı. Ben hazırlamıştım. Onun için su katmıştım. Oynayacaktım. Ben bu videoyu yapmadan planlamadım. Yoksa bunlar sabaha kalma bu arada arkadaşlar. Ben bunu sabah yaptım bunların hepsini. Hepsini değil de şu an yaptıklarım bunlar. Şuradakiler. Turuncu, sarı ve mavi. Bunları yoksa ben sabah okuldan geldiğimde yaptım. Okuldan geldiğimde direkt bunu yaptım. Yani direkt değil. Direkt yaptım. Direkt de demeyelim. Neyse, yaptım. İşte bunda su olduğunu biliyorum yalnız. Bunda da su var. O yüzden diğerlerini unutmuş olabilirim. Mesela mavide deterjan var gibi hatırlıyorum ama mavide su da olabilir. Mavide sabun da olabilir. Çünkü bir tanesine sabun kattım, bir tanesine su kattım. Zaten bir tanesinde su olduğu belli. Şimdi bunu patlatacağız. Belki de bunda başka bir şey var. Ama su olduğuna eminim. Bakın, pembe su. Bak, bunların içinden dolayı pembe olmuş. Bakın, pembe pembe akıyor. Bakın.
Ben de diyorum niye pembe bunlar? Niye? Neyse şimdi şu maviden başlayalım. Maviyi çok merak ettim. Oha, bu da su. Bu da su. Bu da. Dur, tahmin etmiştim bu arada. Neyse şu şişiyi en son yapacağım. O yüzden turuncu. Turuncu neydi bu arada? Unuttum. Gerçekten unuttum bunu. Aa, deterjanmış. Hiç aklıma gelmedi bu arada. O zaman o da sabundur. Akıttım mı? Şöyle. Yok, tam akıtmamışım. Şuraya katalım. Şimdi diğerini alalım. Şu var. Ay. Bunda deterjan var zannediyordum ben. Bunda sabun var. Bakın. Yeşil sabunumuz. Ve bunları karıştırınca ne çıkacak? Çok merak ettim. Şimdi ben bunları açtım da karıştırınca ne çıkacak acaba? Şuraya kat. Arkadaşlar şimdi ben elimi yıkayacağım. Arkadaşlar ben şimdi elimi yıkadım. Şimdi şunları şu çöplere atacağım ben. Öyle. Ay, bir dakika, ben neyle atacağım ki onu? He, peçete. Arkadaşlar şimdi ben onları atacağım. Sonra da karıştırmaya başlayalım. Bunun yenisi gelebilir. Belki. Şöyle alalım. Şurayı da silelim. Bir dakika. Hala akıyor birinden. Ama boş verin. Artık elimi yıkadım mı? Yıkadım. Atalım. Yıkadım. Ve attım. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Hem sarı var hem de pembe. Rengini görüyorum bakın. Sarı pembe. Şurada pembe. Aa, kırmızıya döndü. Karıştıralım. Nasıl bir şey dönecek acaba? Çok merak ettim. Bu arada arkadaşlar siz de bunu yapabilirsiniz ama su balonsuz da yapabilirsiniz. Ama böyle renkli olmaz su balonsuz. Yani tek sarı olur. Bu arada deterjan sarı diye rengi öyle oldu. Burada da benim elim var. Şimdi karıştırıyoruz bunu. İşte ben çok karıştırarak sonra açayım ya şunu. Ay, çok uzun sürecek yoksa. Arkadaşlar çok güzel bir renk çıkıyor ya burada. Şuna bakın. Böyle bir renk. Böyle bir renk. Çok güzel. O yerim. Arkadaşlar bunu ben sanırım bugün ikincisini çekeceğim. Çok iyi. Ben bunu çok sevdim. Bugün ikincisini çekeceğim. Şöyle. Rengi biraz kötü. Ama ikincisini çekmiş olamam bugün belki. Şöyle.
Bence güzel bir rengi olmadı. Yani daha çok şeye benzedi. Şu portakal suyu şeyi var ya. Portakal suyu. Heh, portakal suyunun içi. Böyle su yapıyorsunuz, sıkıyorsunuz, sıkıyorsunuz portakalın suyunu. Böyle bir renk çıkıyor, biliyor musunuz? Çok güzel ama. Neyse, bugünlük bu kadar. Bay bay. Belki ikincisini bugün çekerim. Bay bay.